Evet, merhabalar. Tesla Model Y'nin zamlı fiyatları açıklandı. Sağda eski, solda yeni fiyat var. Yukarıda gördüğünüz tabii ki Ö T V'siz fiyatlar, altta Ö T V'li fiyatı görüyorsunuz. bir milyon yedi yüz doksan bir bin dört yüz elli bir bin liradan bir milyon sekiz yüz altmış altı bin iki yüz üç liraya ulaşmış oldu en ucuz model. Fakat opsiyonlara baktığımızda sürprizler geliyor. Renk seçimlerine baktığımızda beyaz zaten buradaki en ucuz model bir milyon sekiz yüz altmış altı bin iki yüz üç lira bu fiyatla karşımıza çıkıyor. Siyah renge geçtiğimizde bir milyon dokuz yüz dokuz bin yüz on altı lirayı görüyoruz ki bu iki renk yüzde on Ö T V'de. Lacivert renkten itibaren Deep Blue iki milyon beş yüz elli dört bin lira. Yine Quicksilver'a geçtiğimizde iki milyon beş yüz yirmi altı bin lirayı görüyoruz ki kırmızı renk zaten en pahalı versiyondu. Ona da baktığımızda iki milyon beş yüz otuz yedi bin lirayla artık yüzde on Ö T V'nin renk farkıyla karşımıza çıktığını görüyoruz. Bu renklerden siyah ya da beyaz dışında diğer opsiyonları da seçmeden aldıysanız yüzde on Ö T V'li siparişiniz gelecekken bu renklerden lacivert, kırmızı ya da gri seçtiyseniz aracınız sadece bu renklerle bile yüzde on Ö T V'nin üzerine çıkmış oluyor maalesef. Tabii ki aldığınız farklı opsiyonlar, koltuk opsiyonları ya da jant opsiyonları da bu fiyatı yukarı doğru tırmandıracağını unutmayın. Bir Tesla Model Y siparişiniz varsa mutlaka bu ekranı açıp bir kontrol edin derim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.